Genelde insanlar şöyle bir yanılgıya düşüyorlar. Şimdi göstereceğim. Bakın burada bir çarpı işareti var. Bazı doğa sever arkadaşlar bu çarpı işaretini buradan gitmeyin manasında düşündükleri için bu bölgeyi tercih etmiyorlar. Ve yukarıda manastır dediğimiz, Manastır Tepesi dediğimiz eskiden yerleşim birimiymiş. Birazdan göstereceğim. Bizim de bayrağımızın olduğu yer. Doğru güzergah bu taraflar, bu taraf arkadaşlar. Şimdi oradan bir de manzaranın tadını çıkaracağım, göstereceğim size zaten. Orada biraz daha dinleneceğim ben. Benim çok sevdiğim bir bölge. Yorulmadım ama manzaranın keyfini çıkaracağım. Arkadaşlar kayalar çok kaygan, ıslak olduğundan.
Mola verip manzaranın tadını çıkaracağım bölgeye geldim. Görüşürüz arkadaşlar birazdan.